Geçenki teori videosunun ardından tüm zamanların en unutulmaz animasyon filmlerinden biri ve Disney Rönesansı'nın dördüncü harikası olan Aladdin'e geldik. En son onu idare eder bir derecede olan bir live action filmiyle görmüştük. Yani en azından gün yüzüne çıktı diyebiliriz.
Sözümün arkasındayım. Gerçekleştireceğim üç dileği.
Aladdin çoğu Disney klasiği gibi sıcak, tatlı ve umut dolu. Ama en nihayetinde bu toplumun zorluklarına rağmen aşık olduğu prenses için kendini kanıtlamaya çalışan fakir bir çocuğun hikayesi. Yani bizim için masum. Peki ya Cafer? Hadi yani bu konuda dürüst olalım. Disney'in yarattığı en karanlık kötü adamlardan birisi. Ama işin aslı Aladdin'in perde arkasında gizlenmiş başka karanlık sırlar olduğu. Yani teoriler bizlere bunları söylüyor. Tıpkı diğer pek çok Disney filminde de olduğu gibi. Yüzeyde gördüklerimiz her zaman gerçeğin tamamı değil. Başlamadan önce benim adım Gürcan ve genelde animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Sadece 3 saniyeni ayırıp kanala bir göz atabilir ya da bana sağlayabileceğin tek desteği yani videoyu beğenip kanala abone olabilirsin. Cafer hiçbir zaman kötü adam değildi. Sadece ara elemandı. İlk başta kulağa deli saçması geliyor. Yani bunu kabul edebiliriz. Sonuçta Cafer film boyunca lambayı ele geçirmek için ne kadar çaba sarf ediyor bir düşünsenize.
Hadi ne bekliyorsun? İçeri gir.
Adam sadece birini öldürmekle yetinmiyor. Kim bilir film başlamadan önce kaç kişiyi daha harcadı. Bu kadarını yapabilmek için bayağı şeytani arzulara sahip olmalısınız. Ama işin tuhafı Cafer lambayı ele geçirdiğinde ne isteyeceğini bile tam olarak bilmiyordu.
Artık efendin benim. Bundan korkuyordum. Cin.
Bir ömür boyu böyle bir sihirli nesnenin peşinden koşan birinin çok net bir amacı olur, değil mi? Ama hayır, Cafer dileklerine sanki kazara rastlamış gibi. Son dileği ise tamamen gelişigüzel bir şekilde her şeye kadir bir cin olma yönünde harcıyor.
Kabul et Cafer. Hala en iyi değil, ikincisin.
Üçüncü dileğimi söylüyorum. Üçüncü dileğim en güçlü cin olmak.
Reddit kullanıcısı CTW Studios'a göre bu Cafer'in aslında yalnızca bir aracı olduğuna işaret etmekte. Başlangıçta lambayı kendi çıkarları için değil patronu adına aramaktaydı. Fakat o uğursuz lamba eline geçtiğinde Cafer güç hırsıyla büyüleniyor ve onu kendine saklıyor. Eğer buraya kadar bile hikayeyi anladıysak kafamızda bir soru takılıyor. O zaman Cafer ilk baştan beri kimin için çalışıyordu? İşte tam burada teorinin en delice kısmına geliyoruz. Çünkü Cafer aslında Jasmine'in gizli planlarına hizmet ediyordu.
Saray duvarlarının dışına bile hiç çıkmadım baba.
Ama Yasemin, sen bir prensessin.
Bir düşünün, sultan için çalışıyor olamaz. Çünkü dürüst olmak gerekirse sultan çok da zeki bir adam değil. Üstelik eğer sultan lambayı gerçekten isteseydi elindeki kraliyet gücüyle perde arkasında işler çevirmesine gerek kalmazdı. Lago ve Abu ise tamamen hayvan karakterler Ve filmdeki asıl rolü ise daha çok komik unsurlar katmak. Bu yüzden onları da denklemlerden çıkarabiliriz. Ancak Jasmine gerçekten de çok özel bir karakter. Filmin açık ara en zeki karakteri ve Cafer'e aşıkmış gibi davranarak ne kadar sinsice planlar yapabildiğini hepimize göstermişti.
Ne kadar yakışıklı olduğunu hiç fark etmemiştim.
Prenses lambanın peşinde olduğunu elbette herkesin önünde ilan edemezdi. Bunun yerine kendisine açıkça hayran olan Cafer'i bu iş için piyon olarak kullandı ve lamba yüzünden neredeyse öldüğünde lambanın bir deli manyağın eline geçmesini istemediği için Cin'i özgürlüğüne kavuşturmaya karar verdi. Peki tüm bu anlattıklarım mantıklı mı? Yani belki biraz zorlayıcı ama neden olmasın?
Sanırım sana en uygun şey bu.
Aladdin'in Antik Arabistan'da geçtiğini sanıyordunuz. Yani geçmiş dönemde. Ancak yanılıyoruz. Aslında bu hikaye çok uzak bir gelecekte, post apokaliptik bir dünyada geçiyor. Peki neden mi? İlk olarak cin lambadan çıktığında 10.000 yıldır buradayım diyor. Üstüne üstlük Aladdin'e yaptığı stil dokunuşunda
Fes ve cepken 3. yüzyıldan kalmış gibi.
demekte. Şimdi bu iki ipucunu birleştirirsek Aladdin'in kabul edilen 1300 yılında değil, tam olarak 10.300 yılında geçtiği iddia ediliyor. Sadece bu kadar da değil. Hadi bu teoriyi biraz daha düşünmeye başlayalım. Mesela sadece zaman olayından bir teori desteklenir mi? Hayır. Bu pek mümkün değil. Çünkü dayanak noktaları olmalı. Peki neymiş bu dayanak noktaları? Örneğin cin bizim zamanımızdan teknolojilere gayet aşina. Arabalardan bahsedebiliyor mesela. Hem de öyle rastgele bir şekilde değil, direkt marka olarak. 90'lar ve 80'lerin popüler ünlülerini taklit ediyor. Arnold Schwarzenegger ve Jack Nicholson'a selam çakması da tam da bu yüzden olmakta.
Pekala Sparky, işte anlaşma. Eğer küçük hanımın kalbini kazanmak istiyorsan yalan söylememelisin, anladın mı?
Lago'nun insan zekasına yakın bir kapasiteye sahip olduğunu biliyoruz. Bu da genetik mühendislik sayesinde olduğu söyleniyor. Ve asıl büyük dayanağa geldik diyebiliriz. Agrabah'taki balıklar devasa bir boyutta ve nükleer radyasyonun bir eseri gibi duruyor. Hemen ardından başka bir Disney oyunu olan CNS'e bakmamız gerekiyor. Çünkü orada patlamamış bir atom bombasının bulunduğunu görebiliriz. Bu dayanaklar size yetmediyse şunu da ekleyeyim. Cin dünya turuna çıkıp geri döndüğünde bizim zamanımızdan hediyeler getirmekte. Belki de cin hariç diğer herkes teknolojinin geliştiğini bilmiyordu.
Peki buna ne diyorsunuz Sayın Bay Şüpheci?
Vay canına, gerçekten iyisin.
Evet, güzel teori ancak dürüst olalım. Buradaki her bir nokta tatlı bir karşıt argümanla yerle bir edilebilir. Mesela zaman çizelgesinin milattan önce 9000'de başladığını düşünürsek olayların hala milattan sonra 1300 civarında geçtiğini varsayabiliriz. Tıpkı başta düşündüğümüz gibi. Ama eğer öyleyse bile tüm bu modern pop kültür göndermeleri hala anlamlı olmuyor.
Bu teoriyi mantıklı bulup bulmamak tamamen size kalmış. Ama şunu kabul etmeliyiz. Bir gün bu tarih olayının doğruluğu çıkarsa gerçekten de film efsane olur. Gerçek Dünya şarkısı aslında bizlere cinsel ilişkiyi anlatıyor. Evet, Disney'in etrafında dolanan bu cinsellik teorileri saymakla bitmiyor ve neredeyse her büyük film bu şekilde bu tarz yorumlara maruz kalıyor. Aladdin'deki en popüler teorilerden biri Yeni Dünya şarkısının sadece aşk ya da dünyayı keşfetmekle alakalı olmadığı, aksine bedenlerin birbirlerini keşfetmesiyle ilgili olduğu. Teoriyi anlamanız için şarkının bazı kısımlarını size göstereceğim. Öncelikle Aladdin şu soruyu soruyor.
Tell me, princess, now when did you last let your heart decide?
Şarkı sözlerinde Aladdin aslında ona biraz daha yakınlaşmayı teklif ediyor.
Did you last let your heart decide?
Sihirli halı yolculuğu aslında cinsellik için bir metafor. Jasmine de her an daha da güzelleşiyor dediğinde olayın derinleştiğini anlıyoruz. Aslında bu teori o kadar da uçuk kaçık değil. Çünkü şarkı baştan sona cinselliğin şahane bir temsili olabilir. Üstelik Disney'in bu tarz metaforları kullanma alışkanlığı gerçekten de var. Özellikle aklımıza gelen başka bir örnekte, o da Aslan Kral. Cin'in sadece eğlenceli bir tip olduğunu mu sanıyorsunuz? Bir daha düşünün. Reddit'ten Fentoris adlı kullanıcının teorisine göre Cin tam anlamıyla bir düzenbaz ve herkesin aklıyla oynuyor. Lambadan çıkar çıkmaz başlıyor zaten oyunlarına. Hatırlayalım. İlk olarak Aladdin'e ölüleri diriltmek istemem diyor. Ama dikkat edin. Bu istemem kısmı gerçekten önemli. Çünkü bunu aslında yapabileceği anlamına geliyor. Ama yapmıyor.
Ölü insanları hayata döndüremem. Görüntüsü hiç güzel değil ve bunu yapmayı sevmiyorum.
Yani cin dilekleri yerine getirmek zorunda değil ve sadece belli bir noktaya kadar sahibine bağlı. Üstelik Aladdin'in ilk dileği prens olmakta. Fakat cin onu prens gibi giydirse de aslında onu gerçekten bir prens yapmıyor. Filmin sonunda bile Aladdin prens olmuyor. Sultan sadece yasaları değiştiriyor. Böylece prens olmadan Jasmine ile evlenebiliyordu. Bazıları bunun Aladdin'in cini kandırmasına karşılık cinin de Aladdin'e oynadığı bir oyun olduğunu söylemekte. Bu arada tüm bu düzenbazlık oyunlarına rağmen cin kötü birisi değildi. Ta ki Cafer'e çalışmaya başlayana kadar. Cin hikayeyi anlatan kişi olduğundan olayları kendi bakış açısına göre anlatıyor. Ve aslında gerçekleri değil de nasıl görünmesini istiyorsa öyle bizlere sunuyor. Cafer tarafından zorlandığını düşünsek de aslında daha önceden de gösterildiği gibi cin zorla bir şey yapmak zorunda değil. Bu yüzden tek çıkarımız cinin Cafer'in tüm isteklerini gönüllü olarak yapması.
Sana verdiğim sözü tutamayacağım. Seni serbest bırakamam.
Hem zaten herkese yalan söylüyorsun. Neredeyse dışlandığımı düşünecektim.
Cin Aladdin'e içerlemiş olabilir. Çünkü o meşhur 3. dilek hiçbir zaman gelmedi. Özgürlük. Eğer Cin'e özgürlük verseydi bu olaylar hiç yaşanmazdı. Yani biliyorsunuz cin ne kadar güçlü olursa olsun kendini lambadan çıkaramaz. Çünkü yaratıcı arı onu lambaya böyle mühürlemiş. Üstelik bu bağlantı o kadar güçlü ki lambaya bir zarar gelirse cin de pat diye ölüverir. Cin'in o kocaman hayali özgürlüğe kavuşmak ve bunu başarmak için Aladdin'i ince ince manipüle etmek. Ama plan suya düşünce bu sefer Cafer'e yöneliyor. Cafer cin olmaya kandırıldığında cinin paniğe kapılmasının nedeni Cafer'in lambaya tıkılacağını anlamaması değil. Asıl mesele Cafer'in 3. dileğini kullanıp onu özgür kılacak olmasıydı. Yani bir kez daha karakter onu kullanıp 3. dilekte onu özgür bırakmadan hayatına devam ediyor. Gerçi Cafer'inki pek öyle sayılmaz. Cafer iyi adam olabilir mi? Şaşırtıcı ama kulağa hoş gelmiyor mu? Hadi bir durup düşünelim. Filmin başına dönelim. Agrabah hangi yönetimin altında? Evet, Cafer'in, en azından dolaylı bir şekilde. Çünkü sultan tam anlamıyla onun kuklası ve ne görüyoruz? Agrabah refah içinde, sokaklar güvenli, ticaret canlanmış, halkın yüzü gülüyor. Suç oranları yerle bir olmuş. Ekonomi zirvede, herkes hayatından memnun. O zaman Cafer kötü adam değil mi? Yani nasıl bir kötü adam bu? Adamın tek derdi lambayı bulup bu başarıyı sürdürmek. Şehri daha da ileri taşımak, refahını katlamak. Bir düşünün, sultan zaten beceriksiz. Yasaları kafasına göre çıkaran biri. Cafer ise tam bir strateji uzmanı. Şehri refaha erdiriyor, halkı koruyor ve gerçekten insanları yüceltmeye çalışıyor. Aladdin'le savaşından sonra ise neler olduğunu biliyoruz. Şimdi dürüst olalım. Aladdin bir sokak dolandırıcısı. Yasalarla arası yok. Şehri karıştırmakta ve Jasmine'e gelirsek o da şımarık bir saray prensesi. Gerçek hayatla hiçbir ilgisi olmayan, kafası bulutlarda bir karakter yani. İşte bu iki karakterle mücadele ederken Cafer'i bir daha düşünelim. Bu açıdan bakınca hala o kadar kötü mü gerçekten? Pek emin değilim. Kral olmayı, şehirdeki düzeni sağlamayı ve refahı korumayı hedefleyen bir adam. Bir dolandırıcı ve bir prenses yüzünden ise kötü karakter mi oluyor? Aladdin'in ilk dileği neydi? Prens olmak mı? Yani kağıt üstünde öyle görünüyor. Ama aslında bu sadece buzdağının görünen kısmı. Reddit'teki kullanıcılar diyor ki filmin geri kalanında olan biten her şey Aladdin'in asıl isteğini gerçekleştirmek için kurgulanmış dev bir tiyatrodan ibaret. Cin her ne kadar kendini kozmik güç olarak tanıtsa da o aslında fazlasıyla zeki bir manipülatör. Bu bir önceki teoriye de benziyor. Aladdin'i prens yapmak sadece kılıf. Şöyle anlatayım. Aladdin'in gerçekte istediği şey Jasmine'i kazanmak ve prenslik. Ancak bildiğimiz gibi dilek pek de öyle olmuyor. O sırada Cin'in sözlerine bir kulak verelim. Seni prens yapacağım.
Aladdin'in dilinde ise prens olmak değil prens yapılmak geçiyor. Yani cin de tam olarak bunu yapıyor. Aladdin'e prensliği veriyor ama gerçek anlamda değil. Aslında yaşanan tüm olaylar sahteydi. Sadece prens görünmesi için ona sosyal bir makyaj yapıyor diyebiliriz. Cafer mi? O da sadece bir dev sahnede figüran. Cin'in eline düşmesi de tesadüf değil. Tüm bu o zaman boyunca aslında Aladdin'in kahraman olup Jasmine'in kalbini kazanmasını sağlamak için yapılmış kocaman bir tiyatroyu görüyoruz. Peki ya lambayı Cafer bulsaydı cin ne kadar ileri giderdi? İşte burada insanı düşündürmeye iten büyük soru devreye giriyor. Aladdin'in aslında bu dev planın sadece bir parçası olduğunu anladığında filmin karanlık yüzü ortaya çıkar. Peki siz bu teoriler hakkında neler düşünüyorsunuz? Aralarından hangileri doğru olabilir? Yoksa sizin daha da karanlık teorileriniz var mı? Yorumlarda belirtin. Ayrıca ek olarak benim de insan olduğumu düşünerek yaptığım hataları oraya yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.